Hepinize merhaba, umarım iyisinizdir. Umarım çok güzel bir gün geçirmişsinizdir. Bugün sizlere sevgilinize alabileceğiniz hediyelerden bahsedeceğim. Bu sevgili kategorisine arkadaşınızı da koyabilirsiniz. Yani bir kız arkadaşınıza ya da bir erkek arkadaşınıza da bu hediyeleri alabilirsiniz. Yani çoğu e, sevgili adı altında ama arkadaşınıza da alsanız çok da sorun olacağını sanmadığım hediyeler. Çünkü burada işte yok kalpli balonlar, kırmızı çikolatalar, ayıcıklar falan yok bu hediye serisinin içinde. Ya da klasik parfüm, saat, bunlara da girmeyeceğim. Son derece orijinal olduğunu düşündüm. Kendi fikirlerimden bahsedeceğim. Tabii ki bunların birçoğu YouTube'da illaki vardır. Yani sadece benim düşündüğümü düşünmüyorum. Ama bir de benim açımdan bakın olaya. Bakalım beğenecek misiniz? Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Öncelikle bu hediye olayını Sevgililer Günü ve yılbaşında sevmiyorum. E, çünkü yeni yıl geldiği için ya da işte on dört Şubat adı altında bir gün verildiği için sadece e, bugüne özel çok uçuk rakamlara bir gül alabiliyorsun. Normalde bir gül beş liraysa Sevgililer Günü'ne özel yüzde elli indirimle on beş lira oluyor. Ben de bunu bildiğim için bu para tuzağına kanmak çok doğru gelmiyor diye düşünüyorum. O yüzden Sevgililer Günü'ymüş, yeni yılmış bu tarz şeyleri sevmiyorum. Şöyle bir durum var. Yeni yılda tabii ki de hediye alabilirsiniz. Yeni yıldan önce alırsanız hediyenizi, bir iki hafta önce alırsanız ve sabırlı biriyseniz, benim gibi değilseniz, hemen vermezseniz e, böylece o yeni yılda geçirmiş olursunuz. Ona da hediye almış olursunuz. Yeni yılı kutlamak, evet okey, yeni bir yıla giriyoruz, yeni bir başlangıç falan, evet güzel. Beğeniyorum bunu ama böyle günlerde çok fazla uçuk fiyata bir şey almanın mantığı yok diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Ama benim gibi düşünmediğinizi varsayarak e, hediye fikirlerimden bahsedeceğim. Şimdi ilk olarak böyle günlerde eğer bir hediye almanız gerekiyorsa, yani on dört Şubat'ta ya da yeni yılda bir hediye almanız gerekiyorsa o kişinin ilgi alanlarına göre hediyeler alabilirsiniz. Örnek veriyorum, fotoğrafçılıkla ilgileniyorsa ona lens alabilirsiniz. Ya da resim çizmeyi seviyorsa kara kalemle ya da e, portreyle, o tarz şeylerle ilgileniyorsa o zaman ona e, kara kalem seti alabilirsiniz ya da tuval vesaire alabilirsiniz eğer resimle ilgileniyorsa. Ya da puzzle yapmayı seviyorsa puzzle alabilirsiniz. Çünkü Sevgililer Günü'nde puzzle'a yüzde elli indirim deyip de fiyatı uçuracaklarını sanmıyorum. O yüzden bu tarz şeyler alarak günü geçirebilirsiniz. Eğer bu tarz şeyler almak istemiyorsanız neler alabilirsiniz? Onlara bakalım. Benim kesinlikle kesinlikle erkek arkadaşın olsun, kız arkadaşın olsun, sadece arkadaşın olsun, kesinlikle önerdiğim bir şey varsa fotoğraf albümü. Çünkü fotoğrafların dijitalde kaldığına inanmıyorum. O yüzden E, kendim çok seviyorum. Fotoğraf çıkartıp bastırmayı, onlara albüm yapmayı, sonra onlara bakmayı çok seviyorum. O yüzden insanlara da alacağım en güzel hediyenin fotoğraf albümü olduğuna inanıyorum. O yüzden eğer böyle çok vakit geçirdiyseniz o kişiyle ve bir sürü fotoğrafınız varsa fotoğraf albümü oluşturabilirsiniz. Hatta altına da e, o güne dair özel bir günse not düşebilirsiniz. Neler düşündüyseniz ya da nasıl bir gündü. İleride baktığınızda da unutmamış olursunuz. Ben çok seviyorum, bilmiyorum. İkinci hediye önerim ise size çok tuhaf gelebilir ama ben çok seviyorum. Uzun zamandır kullandığınız bir siviti, uzun zamandır kullandığınız bir tişörtü ya da bir bilekliği e, karşı tarafa verebilirsiniz. Çünkü siz o sivitle, tişörtle e, ya da bileklikle çok fazla anı biriktirmiş oluyorsunuz ve bu anılarınızı ona vermek gibi bir şey bence. Yani bilmiyorum, çok seviyorum. Ondan bir şey alıyorsun. Onun, onun, ona ait, onun kokusunun olduğu gibi düşünüyorum. Ya da bir bileklik düşünün. O bileklik e, aylarca bileğinizdeymiş, yazın çıkmamış, böyle bileklikte güneş lekesi var. Onu çıkarttığınızda böyle falan. Hoşuma gidiyor yani, bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama böyle bir şey de hediye edebilirsiniz. Şimdiye kadar yapmadım ama bence çok değerli ve çok kıymetli olabilecek bir şey. Playlist hazırlamak. Kendi müzik zevkinize göre ya da onun seveceğini düşündüğünüz, içinde ondan bir şeyler bulduğunuz şarkıları ona armağan edebilirsiniz. Bu çok özel bir şey çünkü bütün şarkının sözlerine hakim olup onları dinleyip not alman gerekiyor. Bu da zaman gerektiren bir şey. Yani oturup ben neleri yazabilirim diyerek olabilecek bir şey zaten değil. Yani belli bir sürede beğendiğin şarkıları not alıp bunu işte örnek veriyorum, bunu Seda da dinlemeli deyip bunu kenara not almak bence çok kıymetli. Sonra bunları ona armağan etmek falan. Yıllar sonra o şarkılardan biri bir yerde çalınca bile aklınıza gelmesi güzel bir şey olurdu diye düşünüyorum. Türkiye'de kitap okuma oranı yüzde bir olduğu halde neden şimdi kitap hediye edebilirsiniz diyeceğim. Çünkü ben kitaba hayır diyemiyorum, bayılıyorum. Bence kitap hala en güzel hediye. O yüzden eğer sevdiği, takip ettiği bir yazar varsa bu yazarın en son çıkan kitabını alabilirsiniz. Eğer almadığından eminseniz. Ya da zaten eğer kitap okuyan biri ise lafın arasında size iliştirmiştir böyle. Şunu da okumadım, okumak istiyorum. Ee, onları aklınızda tutup öyle bir şey yapabilirsiniz. Onun için daha önce hiç denemediğiniz bir yemeği yapabilirsiniz. Ee, hiç tecrübe etmediğiniz, deneyimlemediğiniz bir şeyi yapıp ona hediye etmek ya da güzel bir akşam yemeği hazırlamak bence çok kıymetli olacaktır. Hem maddi açıdan sizi zorlamayacak bir şey hem de maddi açıdan aldığınız herhangi bir şeyden çok daha kıymetli olabilecek bir şey bence. O yüzden böyle bir şey yapabilirsiniz. Karşı tarafın, arkadaşınızın, kız arkadaşınızın, erkek arkadaşınızın eğer çok tempolu bir hayatı varsa, koşuşturuyorsa, toplantısı vesaire varsa, yani kariyerini sağlam yapmış ya da yapmaya çalışan birisi ise mutlaka bir ajandaya ihtiyacı olacaktır. Ona bir ajanda alabilirsiniz ya da ona bir takvim hediye edebilirsiniz. Mesela şu arkamda gördüğünüz takvimi çok sık kullanıyorum ben. Hem plan yaparken kullanıyorum. Onun dışında Arka tarafı boş onun. Her güne ayrılmış ayrı bir yer var. O tarafını çok fazla kullanıyorum mesela. Çok da işime yarıyor. Onun dışında küçük bir not defterim var. Ona da her gün yapacaklarımı bir gün önceden yazıyorum ne yapmam gerekiyorsa. Yani şu an burada bu videoyu çekiyorsam bunu dün not defterime kaydetmiş olmam gerekiyor. Ona küçük bir not defteri de alabilirsiniz. Hem yanında taşıyabilir hem not alabilir. İstediği zaman elinin altında olur. Ee, ya da ajanda alabilirsin. Aslında eşya almaktansa bir deneyim hediye etmek çok daha anlamlı geliyor bana. Hatta bana değil, Y kuşağına sanırım seksen ile iki bin yani biz oluyoruz. Araştırmalara göre sorulduğunda bir deneyim mi eşya mı almak istersiniz hediye olarak diye herkes deneyimi seçiyor. O yüzden ben de e, buradaki araştırmadan yola çıkarak diyorum ki birisine bir hediye alacaksanız ve bunun bir deneyim olmasını istiyorsanız, örnek veriyorum yüzme dersi, pilates, yoga ya da e, bu internet sitelerindeki e, ücretli online kurslar oluyor. Bunlar olabilir. Ya da bir workshop'a e, kaydettirebilirsiniz. Bu tarz şeyler hem çok daha faydalı oluyor hem sizin sayenizde yeni bir şey öğrenmiş oluyor, yeni bir şey deneyimlemiş oluyor. Bence çok keyifli bir hediye olabilir. Eğer kara kalem bu tarz şeylerden hoşlanıyorsa kara kaleminizi bir çizere çizdirip bunu hediye edebilirsiniz. Yani bu illa boydan boya bir şey olmasına gerek yok. Çok büyük bir şey de olmasına gerek yok. Küçük bir çerçeve şeklinde de çizdirebilirsiniz. Hatta bunun daha renkli şu an karikatürize edilmiş bir şekilde yapılanları da var ama çok uçuk fiyatları duyduğum için onu çok tavsiye etmiyorum. Eğer karşı taraf ya da yakın arkadaşınız hayvan seviyorsa ona hayvan sahiplenebilirsiniz. Ama bu durumda ona şunu sormanız gerekiyor. Bu hayvana bakabilecek misin? O yüzden sorup hediye etmek çok daha mantıklı. Ya da eğer onun köpek bakmaya ya da kedi bakmaya hazır olduğunu hissediyorsanız ona göre hayvan hediye edebilirsiniz. Tabii ki sadece kedi köpek olmak zorunda değil. Bir pet shop'tan e, kuş da alabilirsiniz. Muhabbet kuşu ya da papağan ya da başka bir şey alabilirsiniz. Ama bunu sormanız çok daha mantıklı olacaktır. Çünkü köpekleri her seven ona bakmaya hazır demek değildir. O yüzden hayvanları da üzmeye gerek yok. Hediye almaktansa hediye yapmak daha anlamlı geliyor bana. Yani satın alınmış şeylerin çok da böyle yaptığın şeyler kadar önemli olmadığını düşünüyorum. Yani satın aldığın bir şey mi yoksa e, hediye yaptığın, senin hazırladığın bir şey mi derseniz kesinlikle ikinci seçeneği seçerim. O yüzden e, teraryum yapabilirsiniz ona. Bu erkek bakmaz ya da işte kızlara özgü bir şey diye düşünmeyin. O yüzden lütfen alın. Yani bence bir çiçeği erkeğe hediye etmek de çok normal bir şey geliyor bana. Sadece biz bunları böyle ayrıştırmışız. O yüzden çok zorlanıyoruz bir çiçeği erkeğe hediye etmekten ya da bir erkeğe çiçek hediye etmekten. Ama aslında öyle bir şey yok. Ona bir teraryum yapabilirsiniz. Hazırlayıp kendiniz. Üzerine de e, ikinizin yani birlikte çekilmiş fotoğrafını koyabilirsiniz. Bunu aynı zamanda yakın arkadaşlarınıza da hazırlayabilirsiniz. İlla sevgiliniz olmak zorunda değil. Fotoğrafınızı da oraya tutturursunuz. Çok güzel bir şey olabilir bence.
Bence güzel. Ben daha önce yapmıştım arkadaşım. Gayet de beğenmiştim. Yine kendi yaptığınız bir fıstık ezmesi olur, reçel olur, kurabiyeyi çok şık bir kavanoza koyup onu böyle paketleyip buna hediye edebilirsiniz. Bence çok güzel olabilir. Aynı zamanda eğer böyle yılbaşı çekilişi gibi bir şey yaptıysanız ya da böyle aranızda hediyeleşmeniz gereken bir durum oluşmuşsa, birkaç kişiye hediye almanız gerekiyorsa hepsine ayrı ayrı şeyler yapabilirsiniz. Bu bence çok özel hissettirir insana kendini. Çünkü onun için emek harcıyorsun. Her zaman dediğim gibi bu çok hoşuma gidiyor. Yani birisinin bir şey için emek harcayıp bunu hediye etmesi çok kıymetli bence. Sevdiği ya da takip ettiği dergiye bir yıllık abone olabilirsiniz. Ee, ama <laughs> şöyle bir şey var. Şimdi dergiyi seviyor olabilir ama bunu her ay almıyor olabilir. Örnek veriyorum, Uykusuz her hafta çıkan bir dergi. Ama ben Uykusuz'u ayda bir alıyorum. Belki de almıyorum bile ayda bir. Çünkü okumuyorum. Okumadığım için de almaya gerek duymuyorum her hafta. Yani yetiştiremiyorum. O kadar çok okuduğum şey var ki. O yüzden haftada bir olan bir dergiyi ayda bir anca alıyorum. Siz de e, okuduğundan eminseniz alın. Birikmesin, istiflenmesin. Şu an yan tarafta gördüğünüz gibi dergilerin birikmesi çok hoşuma gitmiyor. O yüzden öyle bir şey yapabilirsiniz. Erkek arkadaşınız, kız arkadaşınız, eşiniz, dostunuz, canınız, ciğeriniz kim artık, kim kitap okumayı seviyorsa ona bir kutu kitaptan altı aylık abonelik alabilirsiniz. Bu çok güzel bir şey çünkü her ay sana yeni kitap gelecek üç tane ve bu üç kitabı da sen almış olacaksın ona. Yani nereden baksan altı ayda on sekiz tane kitap falan e, senden ona hediye olmuş olacak ve yanında gelen birçok şey de aynı şekilde. Bir kutu kitabı daha önce duymadıysanız eğer aşağıya linkini bırakırım. E, bu çok uygun fiyata hem değişik yazarları tanıyabileceğiniz hem bazen yazarların e, imzalamış olduğu kitaplara ulaşabileceğiniz efsane bir bence uygulama mı denir, sistem mi denir, organizasyon mu denir artık. O yüzden çok seviyorum ben. Daha önce altı aylık, hatta altı aydan sonra birkaç ay daha hediye almıştım böyle kendime. Kendime hediye almıştım. Başkasına kitap hediye edemiyorum asla. Neyse, o yüzden altı aylık abonelik alabilirsiniz ona. Benim size tavsiye edebileceğim hediye çeşitleri bunlar. Bunları yakın arkadaşlarınıza da yapabilirsiniz. İlla sevgiliniz olmasına gerek yok. Ama e, size kesinlikle tavsiyem hiçbir ürünü kendi paketinde vermeyin o kişiye. Aldığınız yerin, mağazanın, ürünün paketiyle. Onu kendiniz kraft kağıtlarla, e, süslerle falan böyle güzel bir şekilde paketlerseniz çok daha e, güzel olacaktır. Bu hem onu önemsediğinizi gösteriyor, hem paketlemesi gerçekten keyifli, yani yaparken de keyif aldığınız bir şey, hem de çok şık duruyor. O yüzden her zaman bundan tarafayım. Umarım e, siz de böyle düşünüyorsunuzdur. Umarım hediyelerimi beğenmişsinizdir. Ben genel olarak bu tarz şeylerden hoşlanıyorum. Siz nelerden hoşlanıyorsunuz? Sizin tavsiyeleriniz neler? Aşağıya yazın. Başkaları da onlardan yararlansın. Tabii ki aynı şekilde ben de. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olun lütfen. Hoşça kalın.